Bana çekmiş abi.
iki bin yirmiden hedefin ne abi? Şimdi yeni yılın ilk videosunu çekiyoruz seninle.
Abi iki bin yirmide yani, e, on ikiye bir dakika kala dedim ki bununki gibi bir kafa sahibi olayım abi.
He.
Boş, bomboş böyle.
<laughs>
Vallahi içi huzur dolu abi.
Ya çocuğa yapma ya. Şu yakışıklılığı, şu karizmayı yap.
Hayır abi boş, düşünsene, boş bir beyin düşün böyle. Hiçbir sıkıntı yok böyle. Böyle bakıyor dünyaya.
<laughs>
Vallahi tek dileğim o abi.
Ne diyorsun dedene?
Dedemi çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Beni çok sever ama çok da laf sokar. Akşamları
Niye bu kadar? Huyu mu bunun?
Yok yok. Hayır hayır öyle şey olur mu?
Yok, zaman geçiriyoruz öyle.
Öyle mi?
Dede torun ilişkisi.
Aman bak süpersiniz ama ya.
Tabii tabii yok.
Ben var ya biraz önce girdiğimde sizi deden gerçekten dede torunu olarak hiçbir şey yapamadım ya.
Ayıp ediyorsun abi ya.
O kadar espriler havada uçuşuyordu ki akıllara zarar.
Hayır hayır biz birbirimizi çok seviyoruz abi.
Abi şimdi ne yapıyorsun sen bize İbrahim abi?
Abi ben size şimdi e, süper atom yapıyorum.
Evet. Şöyle tezgahın başına geçelim biz de.
Her zamanki gibi gene şov amaçlı. Normalde bu kadar malzeme koymuyoruz biliyorsun.
Evet.
Abi ondan sonracığıma kendi mamullerimiz abi.
Evet. Tavuk sucuğu.